Arkadaşlar 2006 model Renault Clio dizel aracımızın akıllı debriyaj uygulaması tamamlandı. Bari Renault Clio 3 aracımızla nasıl oldu akıllı debriyaj dönüşümü?
Abi çok güzel oldu. Artık bu araçları gözü kapalı bir şekilde yapıyoruz. Çok da başarılı oldu.
En iyi sağlayan araç gruplarımızdan bir tanesi. Aracımız artık yarı otomatik. Hadi testine geçelim o zaman.
Olur abi.
Evet arkadaşlar, Clio 3 aracımızın akıllı debriyaj yol testine başladık. Bari nasıl akıllı debriyaj arabamız?
Abi çok güzel.
Bari aracımız 2006 model, yaklaşık 20 yaşında bir araç.
Evet abi.
Vites geçişlerinde herhangi bir zorluk, herhangi bir sertlik var mı?
Abi montajı almadan önce aracın vites kulesine bakıyoruz. Vites halatlarına falan bakıyoruz.
Evet.
Herhangi bir boşluk veya da bir sertlik varsa bunu müşteri değiştirmesini öneriyoruz. Bu araçta da vites kulesinin boşlukları falan gayet iyiydi. Geçişleri de o yüzden çok güzel oldu.
Ya bizim için yaştan ziyade vitesin, şanzımanın durumu, vites merkezinin durumu, halatlar bizim için daha önemli.
Aynen öyle.
Onların gerekli kontrolünü yaptıktan sonra kalem gibi bir montajla beraber çok güzel sonuç alıyoruz.
Aynen. Evet abi.
Arabamız artık yarı otomatik konforu bize çok güzel bir şekilde sunacak bari. Clio 3 arabamız sürekli montaj yaptığımız araç gruplarından bir tanesi Renault grubu.
Evet abi.
Bu arada biz montaj yaparken şanzımana herhangi bir müdahalede bulunuyor muyuz?
Abi adı üzerinde bizim sistem akıllı debriyaj sistemi diye geçiyor. Aracın şanzımanın herhangi bir müdahalesi yok. Bizim sistemimiz aracın debriyaj hattıyla alakalı, yani hidrolikli debriyaj hattıyla alakalı. O yüzden aracın mekaniksel aksamında hiçbir parçaya dokunmuyoruz.
Sadece debriyaj merkezine debriyaj robotu bağlıyoruz. Bu robot bizim yerimize debriyaja basıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Peki baskı balata değişimi yapılırken bizim sistemimize herhangi bir değişiklik yapılması gerekiyor mu?
Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bizim sistemde kalibrasyon ayarları var. Aracın baskı balatasının durumuna göre sistem kavrama noktasını ayarlıyor. Yani yeni bir baskı balatası takıldığı zaman tekrardan bir kalibrasyon atılması gerekiyor. Onun dışında farklı bir sistem yok.
Kalibrasyon değeri otomatik kalibrasyon yaparak çok güzel bir şekilde yapabiliyoruz.
Aynen. Aynen öyle abi.
Şu an yokuş yukarı çıkacağız. İstersen bir de devirli kullanalım aracı. Devirli giderken vites geçişlerinde bir problem var mı? Aracımızda bir yığılma var mı?
Bu şekilde abi 4000 devirde, zaten 5000 devir, 4500 devirde araba devir kesiyor.
Beraber test edelim.
Şu an basıyoruz 3500, 4000. Ayağımızı gazdan çekip vitesimizi atıyoruz.
Renault grubunda vites geçişleri mükemmel derecede uyumlu oluyor sistemimizde.
Renault grubunda da güzel oluyor. Aracın vites kulesi, vites halası düzgünse o araçta da çok güzel bir şekilde oluyor.
Yani şu an gördüğüm kadarıyla saat gibi geçiyor vites geçişleri. Tak tak kır takır istediğimiz vitese atabiliyoruz.
Tıkır tıkır işliyor abi. Evet.
Bir de yokuşta kalkış performansını deneyelim bari.
Deneyelim abi.
Arabamızda yokuş kalkış desteği yok 2006 model olması dolayısıyla. Ne kadar kaydırma yapacak peki? Onu merak ediyorum açıkçası. Kaydırma yapacak mı?
Abi burada tamamen ayağımızın hızına bağlı. Hiç kaydırmadan da direkt kalkış yapabilirsin.
Yani ne kadar hızlı biz frenden gaz pedalına basarsak o kadar az kaydırma yapar.
Aynen. Tabii kaydırma yapmıyor diyebiliriz. Hatta şu anda biz kaydırmıyoruz yani.
Evet, çok ufak kaydırmayla başarılı bir şekilde kalkıyor. Aracımızın torku da oldukça güzel bari. Dizel olması dolayısıyla torklu bir araba. Bizim sistemimizde de bu tarz torklu araçlarda daha güzel uyum sağlıyor. Benzinli araçlarda da güzel çalışıyor sistemimizde ama torkuyla beraber daha bir atak hale geliyor arabamız.
Evet abi.
Bari istersen akıllı debriyajla park etmenin keyfine bakalım.
Abi bu şekilde ayağımızı frenden çekiyoruz. Araç dizel olduğu için gaza hiç dokunmadan kendi kendine park edebiliyoruz.
Kendi kendine gidiyor. Yani yeni araç kullanmaya başlayanlar için park etmek oldukça zor bir işlem. Akıllı debriyajla beraber gayet rahat bir şekilde iki hamlede kolayca park edebildik. Peki bari yokuşta geri viteste kaçırma durumu oluşuyor mu akıllı debriyajla?
Yok abi, aynı şekilde rampa yukarı nasıl kalkıyorsak geri geri de aynı şekilde kalkabiliyoruz. Aracımızı geri vitese taktık. Ayağımızı frenden çekip gaza bastık. Hızlı bir şekilde kalkıyoruz.
Oldukça başarılı. Evet, oldukça başarılı. Akıllı debriyaj sistemimiz Renault Clio 3 aracımızda başarılı testlerden geçti. Özellikle bu araç grubundaki müşterilerimiz için çok cazip bir çözüm üretiyor. Otomatik araç çözümü üretiyor.
Evet abi. Hı hı.
Çünkü aracı satsa, yeni bir otomatik araç almaya kalksa 100-150 bin lira ekstra paralar ödemek durumunda.
Minimum seviyelerde bir de alacağı otomatik aracın ne olacağını bilmiyoruz.
Evet, 2006-2010 yılında 15 yaşında bir otomatik aracın ne gibi otomatik atacağı belli değil.
Şanzımanın ne gibi masraf çıkartacağı belli olmaz abi.
Evet, bizim sistemimizde yarı otomatik konforla buluşturuyoruz ve çok daha uygun fiyatlarla. Neredeyse otomatik şanzıman tamirinin bile üçte biri fiyatına akıllı debriyajla yarı otomatik konforunu araç sahipleriyle buluşturuyoruz. Bari aracımın sahibine güle güle kullanmasını dileyelim.
Evet abi.
Bize zaten bir tek o düşüyor. Akıllı debriyaj bütün işi bizim yerimize yapıyor. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Abi manuel araç kullanıcılarının şu İstanbul trafiğinde artık debriyaja bas çekle uğraşmasınlar. Gelsinler akıllı debriyaj sistemini yapalım. Gönül rahatlığıyla kullansınlar.
Araçla ve akıllı debriyaj sisteminizle ilgili sorularınızı kanalımızın yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.
Bizi takipte kalın.